Bir kayıp gidecektin zaten. Kıyısı olmayan bir kente ve demirler, betonlar ve de korkak insanlar göreceksin. Sana şimdilik erkek gibi bakıyor ama göreceksin eteğinin altında nasıl saklanmak zorunda kalacağını. Bunlar tuhaf şeyler, bakma öyle. Mühim değil esasında. Seni şımartmayan ama seni bir şekilde doyurabilecek biri lazımdı öylesine. Ki kadınlar böyleymiş aslında. Ya da bunların hepsi batılı şeyler. Ama gördüm ve insanlar da gördü. Öylesine işler için kayıp gittin işte. Pardon, biraz farklı şeylerden bahsedeyim. Gökyüzüne hayret etmedin ve bu yüzden ifadelerim sana kupkuru bir mutluluk gibiydi. Eminim ki sarılmayı bilebilirdim. Ama sen buna yabani kalmak istedin. Arada dedikodu yapmayı ve bir şeyleri çılgınca konuşmayı da severdin. Aptalca şeyler işte. Hakikati ortaya atan sorulardan neden kaçtığını pekala, pekala anladım. Vay be, ne kadar da iyimsermişim. İki defa istemeye gelmişler. Ve sen bana bir defa dedin, bir defacık. İkincisinde gelenler onlardan değilmiş. Ayıp ya, ayıp. Tam bir hastalık hastası ya da pis kokan bir sıçan. Aslında her şey mübah sana, her şey mübah. Neyse, zaten bunu çektirecekler sana. Gözlerini kimse sevemeyecek. Saçlarını veya dudaklarını kimse fark etmeyecek ve yüreğini okşayacak adam gibi adam olmayacak. Orospu çocukları. Pardon, pardon söylemeyecektim. Bir dalavere ile seni bir güzel hasta etmiş kendine. Neyse yakışmıyor dedim ya bana böyle ifadeler. Ama yakışıyor sana böyle iki yüzlü delilikler. Hayır, hayır bir defa değil iki defa, belki de üç defa. Üç defa. Neden peki? Bir de tanıyormuşsun. Evet tanıyor musun orospu? Yasak bana bu ağır kelimeler. Gerçeklerin karşısında gözlerin uykulu kalıyordu ve bedenin ise yorgun ve zihnin algılamıyordu ifadelerimi. Kayıp gidecektin zaten sana düşlerden bahsetmeyen birine. Yazmaktan yorulan ama sana karakteri yakışmayan ve işlerden kaçar olmayan cahil birine. Kaçacaktın zaten. Gidecektin zaten. Gözlerinde gördüm desem yalan olur. Gözlerini yere eğiyordun bir melek gibi hayya eder gibi. Vay be, bu kadar da terbiyeliydi annesinin bir taneciği. Ayıp ya. O sana cazip geliyordu. Belki de paradan bahsediyordu dil üstünden. Yani dilinin ufacık üzerinden. Ve sen bunun hesabını yapıyordun.
Sen hesabını yapıyordun utanmadan. Utanmadan. Vay be. Nasıl da büyük bir yalancı çıktın sen. Annesinin bir taneciği. Ayıp ya. Ayıp. Ayıp.